Hocam, elinizdeki ne?
Bir hastamızın hediyesi. Ne kadar güzel değil mi? Dümdüz.
Kimin hediyesi hocam?
Bir hastamıza penis protezi takmıştık da hastamız çok memnun.
Sa- Sanki bir mesaj içeriyor gibi hocam.
Kesinlikle. Bu vesileyle malleable yani eğilip bükülebilir penis protezleri hakkında da bilgi vermek istiyorum. Her ne kadar son yıllarda şişirilebilir üç parçalı penis protezleri popüler olsa da halen klinik pratiğimizde e, bu malleable penis protezleri uyguluyoruz. Bu protezlerin e, diğer protezlere göre bazı avantajları ve dezavantajları var. Bu protezler e, kullanımı kolaydır. Hasta cinsel ilişki öncesi e, dik hale getirip e, ilişkiye girebilir. Kullandıktan sonra e, açılandırıp eğerek, öne doğru eğerek normal hayatına devam edebilir. Bu protezlerin arızalanma oranı diğer üç parçalı penis protezlerine göre daha düşüktür. Ve belki de en önemlisi maliyetleri bu protezlerin diğer protezlere göre e, daha uygundur.